2021 yılı bizim açımızdan özellikle tarımsal üretim üzerinde oluşacak baskı, su kaynaklarının yeterliliğiyle ilgili husus bütün toplumun gündemi olacak.
Evet, kuraklık en önemli gündem maddesi. Tarımsal kuraklık eylem planı çerçevesinde tarımsal kuraklıkla mücadele toplantısı Vali Vahdettin Özkan Başkanlığında Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, kurum müdürleri, enstitü müdürleri, oda başkanları ve öğretim üyelerinin katılımıyla dijital ortamda gerçekleştirildi.
İlk ve en birincil işimiz bu kuraklıkla mücadele eylem planında her bir il müdürlüğümüze, belediyelerimize, kamu kuruluşlarımıza, meslek kuruluşlarımıza, üniversitelerimize, araştırma birimlerimize verilen görevler nelerdir? Bununla ilgili bir farkındalık, sadece farkındalık değil, bütün personelimizi, çalışanlarımızı buraya seferber etmek, bunu iyice öğrenmek, bu eylem planlarını hıfzetmek ve bunu uygulamaya koymamız lazım.
Kuraklığın ekonomik ve çevresel baskılarını azaltma yönünde tedbir almalıyız diyen Vali Özkan, iklim değişikliği ve kuraklıkla ilgili bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor şeklinde konuştu.
Eylem planımızın sonuç kısmında somut olarak her bir kurumun yapması gereken hususlar sayılıyor. Bunları bakıp başka birim amirleri olarak bunları bizim çok iyi bir şekilde bilmemiz, bütün personelimize bu noktada mütehakkıs hale getirmemiz ve daha sonra eyleme geçirmemiz. Bazı birimlerimizde bu çalışmaların olduğunu biliyorum ben.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da tarımsal sulamada elimizdeki suyu iyi kullanmak ve mevcut su varlığımızı artırmak için ciddi çalışmalar yapılıyor dedi.
Suyumuz ne kadar çok olursa olsun hem bireysel kullanımlarda hem de tarımsal kullanımda mutlaka su tasarrufuna gitmemiz gerekiyor.
Tarımsal kuraklıkla mücadele toplantısında şu başlıklar ele alındı. Tarımsal kuraklık eylem planının temel hedefi ve vizyonu diyebileceğimiz sürdürülebilir bir tarımsal yapının nasıl olması gerektiği, tarımsal kuraklığın çevresel, ekonomik ve sosyal hayatın üzerindeki etkileri, kuraklığın ekonomik ve çevresel baskılarını azaltması yönünde alınması gereken tedbirler, kamuoyunda bilinç düzeyinin artırılması yönündeki çalışmalar, çevre açısından sürdürülebilir sulama suyunun kullanımının planlanması, meteorolojik, hidrolojik, tarımsal ve sosyoekonomik kuraklığın özellikle kuraklık öncesi ve sonrasında yapılması gerekenler, kurak dönemlerde kuru, sulu tarım alanlarında alınacak önlemler ve mera alanlarında planlama, içme ve kullanma suyu planlamaları, kuraklıkla ilgili en kötü senaryoya göre iyileştirilmesi gereken alanlar nelerdir? Bu iyileştirme faaliyeti içerisinde kurumlarımıza düşen görevler, su kaynaklarının doğru kullanımı konusunda kamuoyunun bilgilendirilmesi hususunda yapılacak çalışmalar.